Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda işlem önceliği ile ilgili alıştırmalar yapmıştık. Şimdi de dağılma özelliğini birlikte işleyelim. Çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır diyerek başlayalım. Burada 5 çarpı parantez içerisinde x artı y eksi z gibi bir işlem var. Biz buradaki 5'i içeriye dağıtacağız arkadaşlar. Arada çarpma işlemi var. Buradaki toplama ve çıkarma işleminin üzerine biz bunu dağıtacağız. Burayı aklınızda şöyle kalabilir. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir çaydanlık gibi, bir demlik gibi düşünün. Tepsinin içerisindeki bardaklara nasıl bu demlikten çay koyarsak aynı onun gibi bunu da 5'i sırayla bu işlemlerin, bu ifadelerin üzerine götüreceğiz sırayla. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Örneğin 5 çarpı, burası zaten işaret olmadığı için artı x olduğunu biliyorum. 5 çarpı x ne olur? 5x. Sırayla içerideki bardaklara sanki çay koyar gibi. 5 çarpı artı y artı 5y. 5 çarpı eksi z. 5'in yanındaki işaret artı. Çarpma işleminde işaret de çarpılıyordu. Sayılar veya ifadeler de çarpılıyordu. O halde artıyla eksiyi çarparsak eksi, 5 ile z'yi çarparsak 5z. Dağılma özelliği aslında bu kadar basit arkadaşlar. Hemen bir alttaki örneğimize geçelim. Yine bir çaydanlığın tepsinin içindeki, bu içerideki bardaklara çay ekler gibi düşünelim. Sırayla bunları çarparak yapalım. Eksi 6 çarpı artı a. Eksi ile a'nın işareti olan artıyı çarparsak eksi. 6 ile a'yı çarparsak 6a. Eksi ile buradaki eksiyi çarparsam artı. 6 ile b'yi çarparsam 6b. Eksi ile c'nin işareti olan artıyı çarparsam eksi. 6 ile c'yi çarparsam 6c. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Hemen diğer örneklerimize geçelim. Eksi 8'i yine içeriye dağıtalım. Eksi 8 çarpı a. Eksi 8a. Çünkü a'nın işareti artı. Eksi ile artının çarpımı eksi. 8 ile a'yı çarparsak 8a. Hemen yine bunları da gösterip daha sonra çarpalım.
Eksi ile eksiyi çarparsam artı, 8 ile x'i çarpalım 8x. Eksi ile artıyı çarparsam eksi, 8 ile y'yi çarpalım 8y. Eksi ile eksiyi çarpalım artı, 8 ile z'yi çarpalım 8z. Hemen bir alttaki örneğe geçiyorum. 2'yi yine buraya dağıtacağız. Buradaki ifadelerde bu sefer sayılar da var. 2 ile 2x'i çarpacağız. 2 ile eksi 7a'yı çarpacağız. Ve 2 ile eksi 5'i çarpacağız. Bunu yaptıktan sonra yan tarafta bir işlem daha var. O da eksi 3'ü buraya dağıtacağız. Haydi yapalım. 2 ile 2x'i çarparsak 4x. 2 ile eksi 7a'yı çarpacağız. 2'nin işareti yine artı. Artı ile eksiyi çarparsak eksi. 2 ile 7a'yı çarparsam 2 kere 7'den 14. Yanında da a var. 14a. 2 ile eksi 5'i çarpacağım. Eksi yapar. 2 kere 5'ten 10 gelir. Hemen yan tarafı çarpıp yanına yazalım. Eksi 3 ile artı 4'ü çarpacağım. Eksi ile artının çarpımından eksi 3 kere 4'ten 12. Eksi ile eksiyi çarpalım. Artı 3 kere 4x var burada. 3 ile 4'ü çarparız 12. Yanında da eksi olduğu için 12x. Eksi 3 ile artı 5a'yı çarparsak eksi ile artıyı çarpalım. Eksi 3 kere 5a'dan 15a yapar. Şimdi burayı düzenlersek bir düzenleme yapalım. X'li ifadeleri kendi arasında, a'lı ifadeleri kendi arasında, normal sayıları kendi arasında yapalım. O halde 4x burada, 12x burada. Bu ikisini yaparsak artı 4x artı 12x. Yani 4 tane x ile 12 tane x'i toplarsak sonuç 16x. Eksi 15a ile eksi 14a var. İkisinin işareti de aynı. O halde toplayalım, ortak işareti yazalım. 14 tane a, 15 tane a toplarsak 29 tane a yapar. Ortak işaret eksi, eksi 29 a olur. Eksi 10 ile eksi 12 var. İşaretler aynı. Sayıları toplayalım. 22, ortak işareti yazarsak eksi 22. Burada birbirine benzeyen ifade kalmadı. O halde işlemimizi bu şekilde bırakabiliriz. Haydi bu örneklere bakalım. X'i yine içeriye dağıtalım. A ile çarpacağız x'i. Eksi b ile çarpacağız. Bir de artı 2c ile çarpacağız.
X çarpı A olur. İkinci ifade x'in işareti artı, b'nin işareti eksi. Artı ile eksiyi çarparsam eksi, x ile b'yi çarparsam xb olur. X'in işareti artı, burada da artı var. X'ini çarparsak artı, x ile 2c'yi çarparsam 2xc olur arkadaşlar. Burası tamam. Hemen yan tarafa geçelim. Yine x'i eksi x'i 4c ile bir de eksi x'i eksi 2a ile çarpacağız. Eksi ile 4c'nin işareti artı, çarparsak eksi yapar. 4c ile x'i çarparsam 4xc olur. Eksi x ile eksi 2a'yı çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımından artı, x ile 2a'nın çarpımından 2xa olur. Şimdi yine birbirine benzeyen ifadeleri işleme alalım ve bir sadeleştirme yapalım. Artı 2xc eksi 4xc. Bunlar birbirine benzeyen ifadeler. Çünkü xc'ler var ikisinde de. 2 tane xc ile eksi 4 tane xc. Biz burada işaretler farklı. O halde büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. Büyüğün işaretini yazıyoruz. 4xc'den 2xc'yi çıkarırsak 2xc kalır. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 2xc olur. Bunları işleme aldık. XA var artı 2xa var. Hemen bunları işleme alalım. Bir tane XA artı 2 tane XA toplarsak artı 3 tane XA olur. Bunları da işleme aldık. En son burada eksi XB kaldı. Buna benzeyen olmadığı için işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bir alttakine bakalım. 5A'yı dağıtalım bu sefer. 5A çarpı X. 5AX. 5A çarpı eksi Y'den eksi 5AY. Şimdi 5A ile eksi 3Z'yi çarparsak işaretlerden dolayı artı ile eksiden çarpımından eksi gelir. 5 kere 3'ten 15 gelir. AZ'yi de yanına çarpı olarak yazıyoruz. Burası tamam. Hemen yan tarafa geçelim. Eksi 3A ile Y'yi çarpacağız. Eksi ile Y'nin işareti artı çarparsak eksi 3AY olur. Eksi 3A ile eksi x'i çarpacağız. Eksi ile eksiden dolayı artı 3AX olur. Şimdi birbirine benzeyenleri yine toplayalım veya çıkaralım. 5AX var, 3AX var. İkisini işlem alırsak 5 tane AX ile 3 tane AX'i toplarsam 8AX olur. Burada eksi 5AY, eksi 3AY var.
O halde işaretler aynı. Toplayalım. 5 tane AY ile 3 tane AY 8AY olur. Ortak işareti yazarsak eksi 8AY olur. Bunlar da tamam. Geriye bir tek bu kaldı. O halde onu da en sona yazıyorum. Eksi 15 AZ şeklinde. Burada birbirine benzeyen bir ifade kalmadı. O halde işlemimiz burada son buldu arkadaşlar. Biz dağılma özelliğini gördük. Bir de bunun aslında tam tersi olan bir paranteze alma konusu var. Şimdi bunu görelim. X çarpı A artı X çarpı B. Burada çarpanlardan ortak olanı alıp dışarı çekeceğiz. İkisinde de arada toplama işlemimiz var. Ortak olan çarpan hangisi? Tabii ki x çarpanı. O halde ben x'i buradan dışarı alıyorum. X'i dışarı aldığımda içeride, yani kalanını da parantezle yazacağım tabii ki. Burada ne kalır? A kalır. X çarpı A'ydı. X'i dışarı aldım, A kaldı. Artı X'i dışarı aldım. Burada ne kaldı? B kaldı. O halde X'i parantezin dışına aldım. X çarpı A artı B şeklinde biz yazabiliriz. Bunun sağlamasını yaparsak X'i dağıtalım. Tersini yani sağlamasını yapalım. X çarpı A artı X'i B ile çarpalım. X çarpı B. Gördüğümüz gibi yine aynı sonuca ulaştık. Şimdi bir alttakinde yine parantezi alalım. 5 çarpı Y eksi 5 çarpı X. Ortak olan çarpan ikisinde de 5. O halde hemen 5'i dışarı çekiyorum. 5'i aldım dışarı. Burada Y kaldı. Eksi. Burada ise 5'i aldığımda X kaldı. O halde ben bunu 5 parantezinde Y eksi X şeklinde de yazabilirim. Bu bize daha sonraki işlemlerde çok yardımcı olacak bir konu arkadaşlar. Burada yine ortak olan üçünde de A var gördüğümüz gibi. Hemen A'yı dışarı çekelim. A'yı parantezin dışına aldım. Üçünü de parantez içinde yazabilirim. Y artı X artı Z şeklinde yazdım. Hemen bu örneğimize bakalım. Burada ortak olan X çarpanı var. Hemen X'i dışarı alıyorum. 3 artı 2y. X'i dışarı çekersek 2y kalır.
Hemen bir alttakine geçelim. Ortak olan ne var ona bakalım. 6 eksi 2x artı 4y var. Gördüğümüz gibi ifadelerden yani x, y'lerden ortak olan yok. Ama sayıdan ortak olan çarpan var. Nedir? Burası aslında 2 çarpı 3'tür 6. Burada zaten eksi 2x var. Burası da 4 yerine ben 2 çarpı 2'yi düşünebilirim. O halde her birinin içerisinde aslında bir ne var? 2 çarpanı var. Ben o zaman hemen 2'yi dışarı alıyorum. Burada ne kalır? 3 kalır. Burada 2'yi dışarı alırsam eksi x kalır. Artı burada 4 yerine 2 çarpı 2 düşündüğüm için 2'yi dışarı alırsam 2y kalır. Biz o zaman 2 parantezinde 3 eksi x artı 2y yazabiliriz. Burada sağlamasını yapabilirsiniz tekrar doğru yaptık mı diye. Yapalım isterseniz sağlamasına bakalım. 2 kere 3'ten 6, 2 kere eksi x'ten eksi 2x, 2 ile artı 2'yi çarparsam artı 4y. Gördüğümüz gibi aynı ifadeye yine ulaştık. Hemen bir alttaki örneğe bakalım. Burada ortak olan ne var? 2 çarpı AB eksi 4A artı 4C. Yine ben 4 yerine 2 çarpı 2'yi, burada 4 yerine 2 çarpı 2'yi düşünebilirim. Burada AB var, A var, C var. 2 çarpı 2, 2 çarpı 2 ve 2 var sayılardan da. Ben o halde 2 parantezine yine alabilirim. Buradan 2'yi çekersek AB eksi yine 2'yi çekersek ikilerden birini dışarı aldırsam eksi 2A kalır. Burada yine ikilerden birini dışarı alırsam artı 2C kalır. O halde ben 2 parantezinde AB eksi 2A artı 2C yazabilirim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.